Şimdi de haftanın diyetini veriyorum. Diyetimiz gayet basit. Herkesin her zaman her yerde bulabileceği şeyler. Yani öyle işte Norveç diyeti, İsveç diyeti, işte şu manken diyeti, bu ünlü insanın diyeti değil. Herkesin her yerde bulabileceği şeyler anlatacağım. Sabahlarımız hep aynı bir hafta boyunca. Ne yiyoruz? Bir dilim ekmek yiyoruz. İster çavdar ekmeği yiyin, ister yulaf ekmeği yiyin, isterseniz tam buğday ekmeği yiyin. O gün evde ekmek bulamadınız. Sokak simidi de olur ama yarısını yiyorsunuz. Sabah kahvaltımızda ekmeğimizin haricinde bir parça peynirimiz var. Şu büyüklükte yarım yağlı ya da tam yağlı da olabilir. Beyaz peynir yemekte yarar var. Yanında 3-4 tane de zeytin veriyorum. Yeşil zeytini tercih edin. Yanında domates salatalık da yiyebilirsiniz. Öğlenleri ne yiyoruz? Öğlenleri bol miktarda salata yoğurt yiyoruz. Domates, salatalık, marul, maydanoz, havuç, roka, semizotu bunları karıştırın. Üzerine limon, az tuz, sirke, balzamik sirke, nar ekşisi kullanıyoruz. Yağ kullanmıyoruz. Akşamları ne yiyeceğiz? Akşam bir akşam et salata yoğurt, bir akşam sebze salata yoğurt. Ama bunlar da yağsız olacak. Ertesi günde ıspanak, yeşil fasulye, kabak, enginar, pazı. Bunları haşlayıp üzerine yoğurt koyuyoruz. Yanında da bol salata yoğurt yiyoruz. Günde de 2 meyve yiyoruz. Mutlaka günlük 3 litre su içmemiz lazım. Ama bu arada hatırlatmam gerekir ki şeker hastası olanlar, tiroidi az çalışanlar, insülin direnci olanlar veya hormonsal bir takım bozuklukları olanlar bu diyetimi doktorlarına sorduktan sonra yapsınlar.